Günde yaklaşık 5 ton süt toplayan ANTALYA'NIN ELMALI ilçesinde yer alan Kışlaköy Tarımsal Kalkınma Kooperatifine yardım eli Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden uzandı. Geçtiğimiz günlerde kaymakamlık tarafından kendilerine kiralanan süt tankı yapılan ihaleyle en yüksek parayı teklif eden kooperatife satıldı. Satış onaylandı ama kooperatif parayı ödeyemeyince büyük bir kriz yaşandı.
Tankın satışına karar verdiler. Biz de kıralım, saralım, alalım dedik. Çünkü akşam sabah bizim 4,5 ton sütümüz var. İhaleye girdik. 275 milyar TL'ye satın aldık. Aldık ama ödemelerimiz sıkıntı. Hayvancılığın şu günlerde para etmediğinden, yemin bağlı, sütün ucuz gittiğinden ödememiz biraz imkansız.
Günlük 5 ton süt toplanan Kışla Mahallesi'nde Kooperatif Başkanı Zekeriya Ün ve üreticiler yaşadıkları sıkıntıları dile getirip Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'ten yardım istemişti.
Muhittin Böcek Başkanımızın da başka köylere salça makinesi, hamur karma makinesi, tanktır, soğutma tankıdır böyle yardım ettiğini duyduk. Biz de bir müracaat ettik. Bize de bir tank verirse seviniriz.
Biz de 45 senedir uğraşıyoruz işte. Emeklerimiz böyle tank olmadığından yabana gidiyor. Süt tankı istiyoruz başkanımızdan. Bizim emeklerimiz karşılığını bulsun.
Mahalle sakini süt üreticileri ve kooperatif başkanı Zekeriya Ün'ün yardım çağrılarına Başkan Muhittin Böcek kayıtsız kalmadı. Büyükşehir Belediyesi tarafından temin edilen süt soğutma tankı kısa sürede Kışla Tarımsal Kalkınma Kooperatifine hibe edildi. Elmalı Kışlaköy Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Zekeriya Ün, Başkan Böcek'in çağrılarına kayıtsız kalmadığını belirterek bölgedeki üreticiler adına teşekkür etti.
Allah razı olsun. Büyükşehir Belediye'miz Muhittin Böcek müdürlerimize dilekçe verdik. Tankta bulunduk. Tank alma şeyinde. Bize de tankı getirdi. Allah razı olsun koydu. Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e teşekkür ediyorum.